Merhaba arkadaşlar, sizlerle Dead Trigger 2'nun yeni bir bölümüne karşınızdayız. Bilmiyorum nerede bitti az önceki video, bakmadım. Ama bilmeliyim. O oyun basit grafiklere sahip. Ama güzel bir oyun yani, ben sevdim. Bu silahın şeyini kazandık galiba. Onu şimdi yapıyorum. Yaptırıyorum bu arkadaşlar. Yalnız kardeş, senin yaptığın tek şey metal bir kutuyu şey yapmak, böyle kesmek. Metal kutuyu keserek mi bunu yapıyorsun? Sadece önünde bir shotgun var, bir de elinde o pense ile şey var ya, demir kutu. Hatta konserve galiba. Equip 2. Tamam. Painkiller, second change. Heh. Böyle haritalar falan varmış işte. Belki görmüşsünüzdür çünkü az önceki videonun nerede bittiğini bilmiyorum. Açıkçası oyunu. Oyunu. Uuu. Süper. Yalnız sevdim bu silahı. Ama olsun ben. Ama teklim yok mu? Vur şuna. Vur şuna. Vur şuna. Oo süper. Oo. Oo, yeni silah test etme zamanı. Şuna da ateş et bakayım. Q. Şu elimde dursun. Abi şu ikisini hallederim. Para çıksın şöyle. Hadi. Uuu, hiçbir vuramıyor ha. <gasps> Oha. Az daha vuruyor. Oo, gitti canım, gitti gitti. 48 canım kaldı. Wolves Gun Shop. Gun Shop. No. See. Gate.
Şunu şeyi alayım. Hadi ama almadın. Ha? Oo, dur dur dur. Ben bunu alırım. Şu silahıma şarjörü dolu. Şunu elime alayım. Biraz kullanırım bunu da. Abi ne zaman böyle ordu ordu gelecek böyle zombilerin? Ha? Sen kimsin?
I'll be damned. You're the rescue team? Come on. No problem. Let's make a run for it.
Kardeşim ama sen işimden geçiyorsun. Ben hallederim. Yeni silah yaptım işte. Oo. Yalnız yeni silahım süper. Ya bekle Bolt. Sen galiba busun değil mi? Bekle.
Feel free to stock up on ammo.
Ha tamam. Hatırlattığın için sağ ol.
Let's move.
Abicim ama sen nasıl şey yaptın?
I need help.
Abicim ben önden gideyim.
Lock and load.
Bak bak.
Keep me covered. Thanks. Cover me. Cover me.
Abi neden sen bunların arasına tek dalıyorsun? Kardeş. Oh.
All right. We've made it. Thanks.
Galiba ilk başta bu adamları toplayacağız. Bize eşya yapmaları için.
Oo.
All right.
Şimdi dur dur dur. Benim yapabileceğim bir şey var mı? Yok.
All right.
Kendime bir şey yapayım. Painkillers.
Okay.
Bir tane de bomba yapalım.
Production finished.
Tamam. Bunlar böyle duruyor. Güzel. Ha, burası artık açtıkça böyle buralardan para alabileceğiz mi? Süper. Hard yaparsam 360 lira alıyorum. Hard yapalım ya. Ama o zaman fazla mı zor olur? Boşver, normal olsun.
Love big guns.
Sniper rifle. Abicim ben daha sniper yapmak istemiyorum. Daha sniper için çok genç. Ay, ben mi saldırıyorum? Oo.
Thanks.
Uf. Oo. Çok fena öldü. Uf. Oo. Uf. Çok fena öldü. Çat. Çat.
Nice.
Çat. Çat. Hadi ah. U çarp. Vurdu.
Come on.
Hayır. Aynen böyle. Böyle devam. Şunu da vur. Oo. Oo, ikili. Oo. İkili. Hayır. Hiçbirini vuramadım. <gasps> Hayır.
Vurdum. Oh. Abi süper ya. O açıldı mı lütfen? Abicim sen kim?